Japonya'dan merhaba arkadaşlar. Bir ucuz otele geldim fakat bu sefer biraz şaşkınım çünkü tuvaletin kumandası elektronik değil manuel gibi geldi bana. Ee, mesela bir tanesini deneyelim. Bakalım bundan ne olacak? Suratıma sıkma lan!
iki bin yirmi üç yılından beklentileriniz nelerdir?
Para, bir de karı.
<laughs> Teşekkür, Teşekkür ederim.
Başka bir şey istemiyorum. Parayla karı oğlum, başka bir şey istemiyorum. Karı olsun bana yeter.
Adamına göre fetva vermek lazım. Yani adam geliyor diyor ki affedersin, elle tatmin olmak caiz midir? Adamısın, evli misin? Bekarım. Durumun ne? Duvara tırmanıyorum diyor. Yani sen bu adama diyorsun ki elle tatmin olma. Ne demek ki cinayet. Ya böyle hocalık olmaz arkadaş. Böyle hocalık olmaz. Burada cevaz var diyeceksin. Veyahut da hatta zinaya düşme durumunda vacip olur diyeceksin. Ama adam onu olmaz, caiz değil. Ya herkese aynı, her tarla aynı sapanla sürülmez.
Şu şekil bak Şafak Sezer abi, yandan bak Azer Bülbül. Seni sevdim bir gül gibi vay. Demek sevdan bir yalanmış vay vay vay. Sevdiğime pişman ettin vay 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 vay. Elim kollarım bağlandı vay.
Arkadaşın alkolle yakalandı abi.
Abi yakalandı, ne yapalım yani? Kısmet kader abi, olur öyle şeyler.
Araba...
Kimisi train, kimisi zırayn abi. Arkadaş da frayn oldu. Yapacak bir şey yok abi.
Bir gidelim biraz onunla konuşalım abi.
Buyur abi, şöyle buyurun. Şöyle buyurun abim ben. Kendisi mağdur abi. Ben açıklama yapayım abi. Buyurun abi. Vatandaşın çektiği eziyeti görüyorsunuz abi. Ne diyeyim?
Ama, ama bir, bir, bir on dört promil çıkmış abi yani.
Eyvallah arkadaş, biraz güler misin kameraya karşı kardeşim? <laughs> Ulan oğlum sen var ya bizi meşhur ettin ya.
Abi abi araba yanıyor abi. Abi koş. Abi duman çıkıyor.
Benim arkadaşım anlatmış dedi, yeni evliydik. Dedi, ben bir gün eve geldim. Dedi, neyse dedi, baktım dedi, yere sofra sermiş dedi, bir tane mum atmış ortaya dedi, o elektriklerin gittiği kırmızı mumlardan. Dedi, altında da çay tabağı. Dedim ulan oğlum günlük gülistanlıktır oğlum, bu mum nedir oğlum, karı kafayı yemiş nedir? Dedi, dedim hayırdır oğlum demiş, oğlum bozma, romantik bir yemek yiyecek demiş. Ama yemek ne demiş, tırşık. Ulan oğlum demiş, tırşıktan romantik yemek olur oğlum, delisiz nesiz ya.
وش يظهر في هذا الفيديو؟ شو هذا؟
مو راضي يطلع لي glass. آه قاعد تعوني قاعد تعوني شوي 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 شوي. لا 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 ما أقدر ما أقدر ما أقدر. خالي خالي جيب صابون جيب صابون.
وين صابون؟
حاول تله شوي حاول تله شوي حاول تله شوي شوي. لا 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 دي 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 اسمع اسمع، عطني الصابون عطني الصابون. حطه حطه داخل حطه داخل عشان ايدي تطلع. حطه أيوه بس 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 بس. يلا طلع طلع ايدي طلع ايدي طلع ايدي. أي ما أي خالي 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 بس ما أقدر ما أقدر ما أقدر ما أقدر. غسل غسل ال glass غسل ال glass غسل ال glass غسل ال glass. أيوه بس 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 أيوه أيوه. أعطي أعطي ايدي. يلا طلع طلع.
Karaman'da Türkçe öğretmenliği yapıyordum. Öğrencilere dedim, gurur kelimesini cümle içinde kullanın. Öğrencinin biri, hocam dedi, çamaşırları güneşe sererseniz gurur. Bu çocuğa yüz verdim. Yıllar sonra uçak mühendisi oldu.
beş milyar var ama orada. Evet. beş milyar altı yüz, beş milyar yedi yüz, beş milyar sekiz yüz, beş milyar dokuz yüz, beş altı yüz, beş milyar yedi yüz, beş milyar sekiz yüz, beş milyar dokuz yüz, beş milyar iki milyar, iki milyar yüz, beş, iki milyar yüz, iki milyar üç yüz, iki milyar dört yüz, iki milyar beş yüz, iki milyar altı yüz, beş, beş milyar, beş milyar yüz, beş milyar iki yüz, beş milyar üç yüz, beş milyar dört yüz, beş milyar beş yüz, beş milyar çay orada abi, beş milyar beş yüz, beş milyar altı yüz, beş milyar yedi yüz, beş milyar sekiz yüz, beş milyar dokuz yüz, beş milyar dokuz yüz, altı milyar, altı milyar yüz, altı milyar iki yüz, altı milyar üç yüz, altı milyar dört yüz, altı milyar beş yüz, altı milyar altı yüz, altı milyar yedi yüz, yedi yüz milyar, yedi yüz milyar yüz, yedi yüz milyar iki yüz, yedi yüz milyar üç yüz, yedi yüz milyar dört yüz, yedi yüz milyar beş yüz, yedi yüz milyar altı yüz, yedi yüz milyar yedi yüz, sekiz yüz, yedi yüz milyar dokuz yüz, yedi yüz milyar dokuz yüz yüz, yedi yüz milyar iki yüz, yedi yüz milyar, vallahi <laughs> yo yo sayamıyorum.
Arkadaşlar saçlarımın neden bu kadar doğal ve canlı olduğunu soruyorsunuz sürekli. Size özel olarak tarifini göstereceğim. Lütfen videoyu izleyin. Ah, abi biraz abi köşe yap var bana deme. Arkadaşlar en doğalıdır ha.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Burada bir saattir gel gel dedin geldik bu. Bu ne? O neydi la, yedi canım birden gitti, anasını kaynattığımı.
Bunun gibi mi istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Saattir kedi arıyorum bak, tam iki saattir kedi arıyorum. Bak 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 bak, bak çakala bak. Gel buraya lan, ne yapıyorsun sen orada çakal, saklambaç oynuyorsun.
ما شاء الله على النشامة اللي يساعدون أبوهم. ما شاء الله ما شاء الله. الضيف
غازي طيب.
<laughs> ليش يا بحر؟
أمي النمس في المطبخ.
وش بها؟
كل واحد ياكل وعلى بيته.
Dolar on lira olacak diyen adamı mahkemeye sevk ettiler vatandaşın. Mahkemenin duruşma gününde dolar on bir lira olmuş. Hakim karn <clears throat> karnım ağrıyor dedi, hastayım dedi, duruşmaya gelemedi.
H D P oy vermek isteyenler bir, iki, üç. C H P'ye oy vermek isteyenler bir kişi. AK Parti'ye oy vermek isteyenler Allah Allah.
Tatil nasıl ucuza getirilir?
Gitmeyerek.
Haydi sahura! Haydi sahura!
Beyefendi hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk hocam. Bu üstü yok, bu defolu mu? Niye böyle bu?
Üstü depo.
Hı hı.
Defolu beyefendi, defolu.
Fabrika, Fabrika hatası.
Fabrika hatası. Sizi şöyle yönlendireyim. İleride otosanayi var, orada Şahinler, Doğanlar var. Oraya gidin.
Bu kaç oluyor?
Onu boş verin.
Satılık değil mi bu?
Size gelmez.
Peki.
Ne oldu? Acıdı mı kulağın? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Aha. <laughs> Ne oldu? Oh!
Şarj almıyor bu.
Nasıl almıyor?
Almıyor.
Lan fişi takmamışsın fişi.
Vi.
Aldı mı?
Yine almadı.
Nasıl almadı?
Almadı. Elektrik mi kalacak?
Elektrik de var.
Elektrik de var. Bir fişi oynasana.
Aldı mı?
Hı, yine almadı.
Sağlam.
Niye ki?
Aldı mı?
Yine almadı.
Sen dur bir ceketimi çıkarayım mı?
Gel yemek ye, gel gel. Beklerim ha.